Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz şu an Eskişehir'deyiz.
Ne?
Ve Sazovan mı? Sazovan Parkı'na geldik. Bekle. Şimdi burada bir Disney şato yeri var. Gezme alanı, büyük büyük gezme alanı var. Sazova Bilim Kültür ve Sanat Parkımıza hoş geldiniz. Buraya geldik şimdi. Şöyle bir size göstereyim. Bakın şöyle kocaman büyük bir alan var. Burada bayağı bir vaktinizi geçirebilirsiniz. İnternette hatta buraya gezmek için bütün gününüzü ayırmanızı tavsiye ediyorlar. Ama bizim tabii ki öyle bir vaktimiz yok. Biz şimdi gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Normalde şatoya falan da giriliyor ama saat 5'te kapanıyormuş. Ve pazartesi günleri de tamamen kapalı. Bilginiz olsun. Bakın arkada görüyor musunuz şatoyu? Oraya gideceğiz şimdi biz.
Onun içine mi giriyor?
Bilmiyorum giriyoruz mu? Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Hep birlikte gezelim. Şimdi Nuh'un gemisine doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Orada Nuh'un gemisi. Şimdi bu tarafa doğru dönüyoruz. Böyle minyatürler deniliyor galiba. Minyatürler var. Burada bir de akvaryum alanı da var. Akvaryum denizaltı gezisi de var. Estil mi oluyordu orası? Şöyle. Bakın.
Atlasana yüzülür ya. Atla yavrum. Sen atla. Yüzülür ya. Gemi gözüküyor bak.
İçine de giriliyormuş arkadaşlar. Bakın. Güzel bir yer. Biz buraya zaten bir yeni evlendiğimizde çocuklar yokken gelmiştik Yüksel'le. O zaman da beğenmiştik. Şimdi yine çocuklarla gelmek nasip oldu. Hava çok sıcak ve çok kalabalık burası arkadaşlar. Yarın da kapalı olduğundan dolayı. Bakın şato da orada. Evet Hafsa. Şatoya gireceğiz değil mi? İnşallah gireceğiz. Bakalım. Normalde 5'e kadar açık yazıyor çünkü.
Hı. Ve geldik arkadaşlar, bakın. Bu benim Disney dediğim şeyler, karikatürler herhalde içindeydi galiba. Yanılmıyorsam. Evet arkadaşlar, biletlerimizi aldık. Şu an girebiliyoruz. Girişi yani gişeleri kapatıyorlarmış. 5'te gezme hala mümkün. Çocuklara 30 lira, yetişkinlere 40 lira biletlerinizi alabilirsiniz. Efendim?
Niye deden bir de babaannem?
Onlar girmek istemediler.
Ne?
Evet. Şu an öğrendik ki maalesef içeride sadece 15 dakika zamanımız varmış. Bilseydik girmezdik ama zaten çocuklar çok istiyordu. Hadi nereden gidiyoruz? Bayağı oldu biz gelmeyeli. Hatırlamıyorum nasıl olduğunu. Bakın. Aa, düşmeyin. Şimdi size çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar.
Ben şu küçükleri çek.
Şimdi şöyle merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Seyir terası diye geçiyor. Çok felaket dar. Ve sonunda geldik. Nerede benimkiler? Buradalar. Terasa çıktık şu an arkadaşlar. Merdiven biraz baskılıydı. Çok güzel değildi. Bakın şu an şatodayız.
Babaanne.
Neredeler ki?
Nerede?
Ay.
Nerede? Aha aşağıda işte.
Şöyle manzara. Tamam hadi oyalanmayalım, devam edelim.
Onlar hep duracak mı?
Bekliyorlar bizi işte. Biz gezelim, ineceğiz.
Onlar niye gelmiyor biliyor musun? O işte onlar para ver.
Evet. Evet. Burası kafeterya. Tamam.
Ne?
Tamam, gel şimdi. Pardon.
İçine giremedi.
Gelecek misin? Ezgi.
Daha çok oldu.
Değil mi canım? Hadi yürü o zaman.
Hayır tabii ki.
Tamam.
Ya biz nerede yuvarlanmış?
Yavaş.
Su
Bakın arkadaşlar, bu karşı tarafta şato bölümünün karşı tarafında böyle minyatürler var. Burası ama bayağı bir küçük ve girişi 30 lira. Buraya da alıyorlar. Buraya biz bir girmiştik. Şimdi kızlar buraya girmez, bir şey de anlamazlar diye girmedik. Şu karşı tarafa gideceğiz. Burada şu an ne yazıyor? Anadolu Üniversitesi Türk Dünyası Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi diye yazıyor. Biz burada bir akvaryum olan yere girmiştik. Hatırlamıyorum burası orası mı diye. Bir bakacağız ama büyük ihtimal kapalı. Ve insanlar geri dönüyor. Büyük ihtimal kapalı, evet. Yükseli döndü. Kapalı mıymış? Kapanmış. Evet. Buna yetişemedik. Hadi dönüyoruz. Böyle.
Ay, niye gitmiyor?
Şimdi karnımız acıktı. Eskişehir'de tam bilmediğimiz için bir AVM'ye geldik. Espark AVM'ye geldik. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Bakalım ondan sonra artık ya dolanırız ya da yorulduk eve geçeriz. Bakacağız duruma göre. Şimdi yemek katını bulmamız lazım. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık, hazırlandık, çıktık. Şimdi Eskişehir'in meşhur neydi? Odun pazarına geldik. Şimdi burayı gezeceğiz. Bakalım nasılmış. Hep birlikte gezip görelim.
Şu an ilk bir sokağa girdik. Gezmeye başladık.
Evet, güzel.
Şöyle burası galiba meydan. Ve bugün 15 Temmuz olduğundan dolayı biraz sakin her yer.
Ağzımdan ben gımıtmıyor. Anne göstereyim mi buralarımı?
Göster. Esna yandı, kavlıyor.
Ben de.
Hafsa senin de o kadar değil de ablan bayağı bir kavlamış. Gel.
Ama bir kere burnu, benim burnum bir de
Hı hı.
Benim de
Şöyle bakın evler.
Ben dedim.
Renkli renkli, eski. Eskişehir'de gezilecek ilk sıralarda çıkan yerlerden birisi burası. Şöyle göstereyim size de. Şu fincanlar da bayağı meşhur arkadaşlar. Her yerde var. Her yerde kedi, köpek. Gel Hafsa. Her yerde hediyelikler var.
Anne babaanne Pinokyo. Baba.
Bakın.
Babaanne Pinokyo. Orada. Babaanne. Pinokyo.
Tamam. Kültür ve Sanat Merkezi varmış bakın. Hı.
Nereden alacağız?
Böyle sokak aralarını gezebilirsiniz. Güzel bir atmosferi var arkadaşlar.
Bir tatil şeyini sıkıştırırız.
Bakın
Ama güzel şeyler var.
Evet. Değil mi?
Güzel şeyler var. Onu almak istiyorum. Ama hepsi
Bakın arabalara. Bunlar da mı isimli? Evet. Çakmak varmış. Hep gözümün önüne geliyor. Şunlardan. Çok hoş.
Bu ne?
O da cüzdan.
Aynı.
Müzik sesi geliyor. Orada şey kadınlar geldi bu evler çok güzel olmuş diyor.
Bugün pazartesi olduğundan dolayı ve bayram olduğundan dolayı arkadaşlar müzeler kapalı. O yüzden bu kadar sakin burası. Normalde burası tıklım tıklım kalabalık oluyormuş. Bilginiz olsun, pazartesi günleri müzeler kapalıymış ve tabii ki ekstra bir de tatil olduğundan dolayı ondan da kapalı. Ama burası da güzel ve gezmeye değer bir yer arkadaşlar. Gelirseniz Eskişehir'e mutlaka buraya da gelin. Enerjimi aldım. İçmem lazım. Evet arkadaşlar, biz Odunpazarı'ndan çıkalı bayağı bir oluyor. Yemeğimizi falan yedik. Epey oturduk. Şimdi de kalktık. Bu Eskişehir'de Adalar diye bir sokak cadde varmış. Oraya geldik. Burada gondollara binme ihtimaliniz var. Şu an nasıl biniyor muyuz, bilmiyor muyuz bilmiyorum. Şu an Yüksel'in kardeşini bekliyoruz daha. Size bakın şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle aralıklı köprüler var.
Şurada da çekeceğim. Bakın ileride gondollar gidiyor. Artık binebiliyor muyuz? Saati falan nasıl? Bakacağız. Şimdi şöyle bir köprüden geçip kızlar biraz parkta oynamak istediler. Parka gidiyoruz önce. Şu anda tam hava mis. Akşam serinliği çöktü. Saat 7.30 galiba. Şöyle biraz şurada parkta oynasınlar. Yusuf gelene kadar. Bakın o indiğim köprü burası. Babangil gitti parka gitti. Hadi git. Gitsinler biraz oynasınlar bunlar da. Böyle buralar şu şekil sokaktayız. Ortalıkta aynı böyle göl var. Gondollara binebiliyormuşuz. Bakalım. Binmek istiyoruz ama önce bir yerine varıp öğrenmemiz lazım nasıl olduğunu. Maalesef arkadaşlar binemiyoruz. Saat 7.45'te son turmuş. Yine de siz bilin, tur başı 300 lira alıyorlar. Uzun tur 600 lira ve 4 kişi sadece binebiliyor. Tur da yaklaşık 10 dakika sürüyor. Böyle maalesef heves ettik ama binemedik. Hadi gel, binemiyoruz.
Niye binecekti?
Niye? Güzel gezerdik. Tamam binmiyoruz zaten. Kapanmış. Kapanmış zaten, bilmiyoruz.
Açılırsa?
Gelmiyoruz, bitti. Şimdi şöyle Eskişehir'de adalar diye geçiyormuş. Burada geziyoruz. Bakın akşam oldu, serinlik çıktı. İnsanlar hep kendini dışarı atmışlar. Şimdi artık Türkiye'de sokaklar boş kalmaz gece yarısına kadar. Bu saatte Viyana şu an sessizce. Karanlık. Bütün her yeri kapalı. <laughs> 15 Temmuz yürüyüşü arkadaşlar. Bakın cadde boyu yürüyorlar.
Şimdi arabalar başladı.